31. sayfa bir su altı belgeseli. Arkadaşlar ben daşak geçiyorum. Ne su altı belgeseli? İnanmayın siz ya. Ben şöyle ona tuşuna basayım. Evet, bugün savaş drone'umu uçuracağım arkadaşlar. Ben önce W tuşuna basarak bir şey yapayım. Sonra O'ya basarak ileri gideyim. Sonra ya lan bu suyun içine giriyor. Bakın yana gidiyor. Drone dönsene. Arkadaşlar bir tane füze fırlatayım. F'e bastım. Tamam, gönderiyor. Bir de mouse buton tuşuna basarak ateş de ediyor bu. Patladı mı?
Patlaş mı?
Gidiyor.
Hayır.
Arkadaşlar biz köydeyiz de ondan seslerden biraz rahatsız olmasanız oluyor mu?
Bizim çocuk olmuyor mu?
Arkadaşlar bu arada şu CHP sesine bakmayın, biz AK Partiliyiz.
Sonunda.
Kayra bir susar mısın? Videodayım Kayra. Rica etsem sana bilme gibi bir şeyin var mı? Dur şu herifi de kara listeye alayım da girmesinler. Herif benim kara listeye almış. Namussuz, ben de onu aldım. Yine mi onun tarafına? Bir de beni kara listeye almış ya, Allah'ım yarabbim. Bakın o namussuz kara listeye aldı. Girmesine. W, O, N ve O. Mouse buton ve F. F. B, F. Uy patladı.
Lan beni buraya uçurdu.
W. F. Dur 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 dur. Arkadaşlar ben kendime bir tavuk yapmayı gösteriyorum. Mouse T, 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 T. Benim drone ne biçim uçuyor? Onu birisi görse oğlum bu ne biçim drone yapmışlar. Slender. Lütfen siz oyundaysanız görmeyin. Hem bu arada da video Roblox'ta Brookhaven oynarken bir çocuk geldi, dedi ki abi aboneyim abone demişti.
Mama dönüyorum.
Kayra sen sus bir Kayra.
Ya.
Sus, video çekiyor.
O zaman ben de sende rahatsız oluyorum.
Ya ben ne yapıyorum be? Allah'ım yarabbim.
Lan.
Ben senden rahatsız oluyorum Kayra.
Şurada bak sen de.
Ya ben ne yapıyorum sana? Allah'ım yarabbim ya. Ben video çekiyorum Kayra, ondan konuşuyorum.
Çocuğunuzun ismine kaynak koymayın. Hayır, yoksa böyle, mesela böyle yaramazlıklar yapıyor. Hala sana da videodayım. Arkadaşlar bir 5 dakika işim var. Daha o işimi anlatayım. Size geri gel. Mavi koltuk. Bu koltuk. Şurada ortadaki ana pilot koltuğu, mavi olan da pilot koltuğu. <coughs> Burada koltuk ama ben ona bilerek sürmüyorum. Ana pilot koltuğu, uçan gerçek pilotu, pilot koltuğu, ikinci pilot. Şimdi hemen ben ana pilot öldüğünde pilot, yani normal pilot devreye giriyor. Evet, kanalının devreye giriyor normal. Ben ön pervaneyi çalıştırmadım. Bu nasıl ileri gidebiliyor ya? Şimdi ben ön pervaneyi çalıştırmadım. Bu nasıl ileri gidebiliyor ya? Neyse, anlamsız. Devam edeyim de bu uçak düşüyor. Bu uçuyor oğlum. Buradan. Dayı ne oluyor? Bakın ben de buradayım mesajını veriyorum. Dayı bende ikili var, sen hayırdır?
Ben ortayım.
Dayı bu ne biçim makine ya?
Yo, ortayım. Allah aşkına.
Mesela benim size çok kötü bir makine görüyoruz mu? Bayağı bir füzeli. Silah falan var. Savaş drone'unu hemen şunu kaydedeyim. Ya ben savaş drone'unu nereye atlayayım ya? Neyse Japonlar saygı var. Haska bastı kostukun. Bir blok kırmışız. Kırmıştık ya. Burada şu döngü şeylerine ne diye soracaksanız onların butonlarını ben sildim. De uçağı bizim şeyin doğru dürüst uçabilmesini sağlaması için koydum. Yoksa onlar yerine orada blok olsaydı uçak Esselahü el Fatiha oluyor. Esselahü ben öldüm. El Fatiha olacaktı.
Nem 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 nem.
Bu ezberleri be. Kur'an değil. Bizim iş iyice oyunlar çıktı. Kur'an'a gitti. Tövbe yarabbim ya. Arkadaşlar biri mi geldi? Bir bakayım. Kayra sus. Arkadaşlar nasıl oynuyorsunuz diye soracaksınız. VPN açtım.
Aa, bir tasarrufı da varmış le. Hala sen rahatsız oluyorum. Gider misin? Ne sesi? O ses neydi la? <laughs> Tövbe yarabbim. Arkadaşlar işim çıktı.